Bir film yapımcısı olarak gözüme ilk çarpan şey su altındaki kirlilikler oldu. Ve bununla ilgili sosyal duyarlılık yaratmaya çalışmak adına kendi çapımızda projelere başladık. Şimdi bu kamerayla benim su altında görüntülediğim şeyler saymak da bitmez diyeyim. Mesela Antalya falezlerinde özellikle yukarıdan direkt şehir yaşantısının içerisinde bir bölge olduğu için tekerlekli sandalyeler, traktör lastikleri, cep telefonları, işte ee, envai çeşit aklınıza ne gelebilirse ee, plastik atık, tek kullanım maskeler, eldivenler, özellikle olta, e, misinalar, kurşunlar, bunlar yani her dalışta neredeyse gördüğümüz şeyler. En son işte daldığımızda orada bir de cep telefonu bulduk. <laughs> O cep telefonunu da getirdik. <laughs> Belki ilerideki e, bir kısa filmimizde, bir projemizde falan kullanmak adına şu anda çalışan bir alet değil. O tarz birçok şey buluyoruz yani. İşte bıçak bulmuşluğumuz var. Ne bileyim e, bir sürü hayalet ağı, misina. Yüzlerce metre uzanan misinalar var mesela bu hayvanların yaşadığı bölgelerin altında. Yani bu manada yaptığımız her dalışta da mümkün olduğunca bu zararlı maddelerden hani elimizdeki imkanlarla temizlik yaparak o bölgeyi kurtarmaya çalışıyoruz.
Biz aslında bir predatörüz. Yani bir insan ırkı, e, dünyada yaşayan bir sürü canlı grubun içerisinde predatörler var. Bunun en üstünde insan var. İnsanoğlunun hızına, yani tüketmeye, e, predatör hızına ne yazık ki doğa yetişemiyor. Emin olun e, insanoğlu birazcık yavaşlasa doğa belki bunu tolere edecek. Özellikle bu pandemi sürecinde tek kullanımlık atıklar, yani e, malzemeler, bu bardak olur, eldiven olur, maske olur. Özellikle de bunlardan bahsedelim. Daha çok görür oldu. Zaten bizlerin plastik şişe, metal şişeler, cam şişeler ama plastik şişeler petrol ürünü olduğu için petrol ve petrol benzeri ürünler ne yazık ki doğada öyle kolay kolay kaybolmuyor. Bunlar da suyun altında en çok gördüğümüz malzemeler. Bizim oksijen kaynağımız daha çok insanlar tarafından, hani işte ormanlarımız, evet ormanlarımız da, ama asıl oksijen kaynağımız çoğu insanın bilmediği ama bizim tabii adımız gibi bildiğimiz denizler. Bizim oksijen kaynağımız deniz iken bizim bunu boğmaya hakkımız yok. Yani bu yalnızca bizim için değil. Canlı dediğimizde predatörüz ama bizim dışımızda da bir sürü canlı yaşıyor bu dünyada. Örnek deniz kaplumbağaları, bazı balıklar bunları deniz anası zannediyor. Onlar hayvan, içgüdüsel olarak hareket ediyor. Ve bunu görmüş olduğu beyaz bir poşeti plastik olarak algılamıyor. Onu bir deniz anası olarak algılayıp yiyor. Ve yiyen canlının kendi midesinde sindiriminden kendi etine, eğer biz de kaplumbağa için tabii ki söylemiyoruz da bunu balık için de. Kurşun keza öyle. Ee, inanılmaz e, uzun süre denizlerde kalabiliyor ve e, ciddi zararlar verebiliyor. Bunlar bizim suyun altında çok gördüğümüz ama pandemi sürecinde daha çok maske ve eldiven tek kullanımlık olan malzemeleri çok fazla görür olduk.
Bu maske kullanımı ve eldiven kullanımı, hatta tek e, kullanımlı kıyafetler, hijyen malzemeleri e, gündeme geldiği günden itibaren Antalya Büyükşehir Belediyesi ilk e, uygulamayı aslında başlatan belediye diyebilirim. Hemen idari binasında tıbbi atık konteynerleri oluşturdu ve bu malzemelerin buraya atılması gerektiğiyle ilgili uyarılar, bilgilendirmelerde bulundu ve bununla ilgili personeller görevlendirildi. Ancak bu e, problemin baktık ki ülkede daha da e, büyük hale geliyor. Bununla ilgili bir kamuoyu e, şeyi var, beklentisi var. Çevre ve Şehircilik Bakanlığımız yedi Nisan iki bin yirmi tarihinde bir genelge yayınladı bu konuyla ilgili. Şimdi Antalya Büyükşehir Belediyesi bunu zaten hazırlıklıydı ama yönetmelikle birlikte daha seri bir şekilde hareket ederek şöyle bir çalışmayı başlattı. Bütün e, Belediyenin e, binalarında ve dış birimlerinde e, gri e, renkli, üzerinde maske ve eldiven atıkları olarak e, etiketlerin olduğu, ayakla açabilen, yani temassız, içerisinde poşet olan ve kapaklı olan konteynerleri yerleştirdi ve e, bunların e, atılan malzemeleri yine mevzuata göre e, personel alıyor, e, poşetli bir şekilde geçici depolama alanında yetmiş iki saat bekletiyor.
Su altında bu tek kullanımlık bütün maskeler, eldivenler, bunlar yeni, evet, bunlardan evvel de vardı lakin e, onlarla birlikte daha fazla arttı. Bugün denizde görebiliriz. Yarın sizinle küçük bir doğa yürüyüşü yapsak, doğada da maalesef işte o A V M'ye gidemeyen bahsettiğimiz insanlar şu an doğaya gidip kendilerini bir şekilde rahatlatıp hava aldıklarını vesaire piknik yapıyorlar. İşte o bütün piknik malzemeleri getirirken kendilerine yük etmekten gocunmadıkları o plastik e, malzemelerin hepsini şu an maalesef doğada bırakıyorlar. Ve dediğim gibi hepsi tek kullanımlık olduğu için, tek kullanımlığı tercih ettikleri için, onların sahip çıkamadıkları için rüzgarla vesaire denizde, yüzeyde görebiliyoruz. Zaman zaman su altına tabanda inmiş görebiliyoruz. Ee, birazdan dediğim gibi dalış yapacağız. Sizinle maalesef bunları gözlemleyeceğiz.
Bu doğada işte dört yüz elli yıl yok oluyor diyoruz ya, hani söylenen bir şeydir. Aslında yok olan bir şey yok. Yani plastik atıklar e, mikroplastik dediğimiz forma dönüşürler. İşte ultraviyole ışınları, rüzgarın etkisi, denizdeki parçalanma etkisi, güneş ışınları vesaireyle bunlar çok küçük parçalara dönüşürler. beş milimetreden daha düşük olduğu zaman biz bunlara mikroplastik diyoruz. Mikroplastikler besin zinciriyle deniz canlılarından insanlara kadar ulaşabiliyor. Uzmanların yaptığı araştırmalara göre bu bu kadar yaygınlaştı ki biz aslında haftada her bir birey, her bir insan ortalama bir kredi kartı büyüklüğünde bir plastik bünyemize alıyoruz. Mikroplastiğin e, deniz canlıları üzerinde özellikle etkisi e, oldukça e, ciddidir. Bünyelerine aldıkları zaman metabolizmaları zarar görür. Aynı bizim işte fast food'la beslenen bir çocuk gibi düşünün. Yani e, daha dayanıksız olur. Özellikle küçük balıklar vesaire. Tabii e, eldiven atıkları ise farklı problemler yaratır. Örneğin bazı deniz canlıları onu yem olarak düşünür. İşte bir deniz anasıyla karıştıran bir deniz kaplumbağası onu bünyesine alabilir. Bu tür e, durumlara da e, yol açabilecek ciddi ve her geçen gün büyüyen bir problem.
Sıfır atıkla ilgili çok güzel projeler var. Gene devletin yürüttüğü. Bunun yanında çok güzel kaynaklar var, kitaplar var. İnsanların e, yazdığı vesaire. Bunlara ulaşmak çok zor değil. Fiyat olarak da çok uygun. İnsanlar dediğim gibi bireysel olarak kendileri bir şeyi değiştirir. Devlet de yasal bir zorunluluk getirirse insanlara bunlarla ilgili. Umut ediyorum gelecek belki bizim çocuklarımız için biraz daha aydınlık olabilir. Yani çok fazla örnek var, emin olun Çağla Hanım. Yani bugün ben yapmaya çalışıyorum dediğim gibi aldığınız fasulyeyi, pirinci vesaire bez torbalarda alabilirsiniz. Çok basit bir örnek. İşte dediğim gibi kendi çatalınızı, bıçağınızı hem virüs anlamında, yani bu pandemi sürecinde bahsettik ya, hem daha güvenli olur, yanınızda taşıyabilirsiniz bardağınızı.
Her e, üründe olduğu gibi maskede de dengeli kullanmak lazım. Gerekli şartlarda kullanmak lazım. E, tek kullanımlık değil de çok kullanımlık maske kullanabilmemiz lazım. Yani tekrar yıkanıp tekrar kullanabilecek, hijyeni sağlayabileceğimiz maskeleri kullanmayı tercih edebiliriz. Kıyıyı kullanan e, ziyaretçilerimize, vatandaşlara, halkımıza çağrımız, lütfen herkes maskesine sahip çıksın, eldivenine sahip çıksın. Zaten bunların deniz alanında kullanılması yasak. Bunları kıyıda e, atık konteynerları, bunlar için ayrılmış olan atık konteynerlarına atmak gerekir. Onun için uygulanmıştır. Eğer yapılamıyorsa da evinizde bile olsanız, evinizde e, bir poşette bunu muhafaza edip üç gün süresince balkonda, daha sonra yine diğer çöpleriniz içerisine atarak gönderebilirsiniz.